Paşamark Sunay Aydın'la Maksat Muhabbeti sunar. Özlemlerin sevgiye dahil olduğunu bildiğimiz, çok özlendiğimiz, çokça özlediğimiz izleyicilerimizin hasretle beklediğini bildiğimiz ekranlarda muhabbetle muhabbete devam etmeye geliyoruz. Uzun ve güzel bir yaz geçirdik. Biz mola dedik ama ayrı kalamadık. Yaz boyu Avrupa ve Türkiye'yi yine adım adım dolaştık. Enerjisi, kahkahası, muhabbeti bol bir bölüm hazırladık. Bartın'ın meşhur kadınlar pazarına düştü yolumuz. Eğlencesi bol muhabbetler topladık.
Bak şöyle bir şey var.
Ne varmış?
<laughs>
Ha.
Almanya Essen'de başarılı iş insanları Tuncer ve Hasan Beylerin Altıntaş Taşeron firmasının açılış davetine icabet ettik. Davetlilerle muhabbete doyduk.
Trabzonlu, evet.
Hemen verdiğin şiveye hele. Değil mi? Her yer Trabzon diyor.
Bir şive, bir burun.
Türk nüfusunun oldukça kalabalık olduğu Duisburg'dayız. Türkiye'deki lezzetleri aratmayan Ankara restoranının lezzetleriyle sizleri de tanıştırmaya geldik. Duyduk ki Hollanda sokaklarında aranır olmuşuz. İstikamet aldık. Muhabbetle kucaklaşmaya Den Haag'a koştuk.
Ne iş yapıyorsun?
Her iş abi.
Her ayak var bende diyorsun.
Her ayak var.
Bochum'da Polat Şoför Okulu'nun açılışına geç kalmadık. Tam zamanında muhabbetimizle kavuştuk. Duisburg'da eğitim alanında adından sıkça söz ettiren E M O'da muhabbetimizi en doğru bilgilerle taçlandırdık. Hepsi ve daha fazlası bu hafta Maksat Muhabbet'te. Sakın kaçırmayın.
Maksat muhabbet, maksat muhabbet. Gezelim görelim karış karış Avrupa'yı. Hazır olun, size muhabbete geliyoruz. Maksat muhabbet.